Şimdi buradaki toplar asal sayıların kuvvetleri olacak. Asal sayılar neler? iki, üç, beş, yedi gibi sayılar. Mesela iki üzeri kaç var? iki üzeri beş var mesela otuz ikide. Tam şurada bir yerde. Peki şurada ne var? Ee, üç üzeri üç var yirmi yedide. üç üzeri üç. Peki burada ne var? yedi üzeri iki var kırk dokuz. Burada ne var? beş üzeri iki var yirmi beş. Dolayısıyla, dolayısıyla burada bu sayılarımız yirmi beş, yirmi yedi, otuz iki ve kırk dokuz olur. Diyor ki daha sonra bunların üzerinde yazan sayılarla üzerinde bulunduğu sayıyı çarpacağız ve en çok olsun diyor. Ben tabii ki bu sayılardan en büyüğünü tutup da kırk dokuz ile çarparım. İkinci büyüğünü otuz iki ile çarparım. Üçüncü büyüğü olan ikiyi yirmi yedi ile çarparım. Negatif sayıyı da bari bununla çarpayım ki fazla da küçülmesin. Bu eksi elli, bu artı elli dört, bu doksan altı, bu da elli olsa iki yüz, iki yüzden dört çıkart yüz doksan altı olacaktır. Buna bu gider dört kalır burada. Bu, bu yüz olur. Bununla da toplayınca iki yüz doksan altı olur ki doğru cevap C şıkkı.